Rüyada kız bebek görmek ne anlama gelir? Rüyada kız bebek görülmesi müjdeye, bolluğa, berekete, itibarın yükselmesine, hayırlı güzel haberlere işarettir. Bir kimsenin rüyasında bir yere bırakılmış bir kız çocuğunu bulduğunu, yerden aldığını veya onu alıp götürdüğünü ya da bir kız çocuğunun doğduğunu görmesi, bu rüyayı gören kimse eğer başında bir sıkıntısı varsa bu sıkıntının ortadan kalkacağına, borçlu ise borçlarını ödemeye, üzüntülerini bertaraf etmeye işarettir. Rüyada görülen bebek ağlıyorsa yeni işlerinizde, ticaretinde yer alacağına ve buradan kazanç sağlamanıza delalet eder. Rüyada bebek sevmek ise farklı diyarlardan size gelecek olan haberlere işarettir. Rüyada görülen bebek kimsesiz ise gurbetteki bir yakınınızdan size düşecek olan güzel bir dünya malına veya bulunduğunuz şehir dışından size gelecek kazançlı bir işe işarettir. Kundaklanmış bir bebek görmek çocuklarınızdan veya çok yakınınızdan size yarayacak bir davranış görmenize delalet eder. Rüyada bebeği birinin emzirdiğini görmek ise yakın çevrenizle ilgili basit ağız dalaşları ve kırgınlıklar yaşamaya işarettir. Rüyada sesi çıkmayan veya ölü bir bebek görmek sıhhatinizde, sağlığınızda bir takım problemler yaşamaya delalet eder. Rüyada bebek doğurmak ise yeni kısmetlerin kapınıza geleceğine işarettir. Rüyada tanıdığınız bir bebeği süt emerken görmek ise bebeğin annesinin keyfini yerinde olacağına, sıkıntılardan uzak bulunacağına delalet eder. Rüyada bebeğe isim koymak ise hayatınızda yaşayacağınız olumlu ve olumsuz yeniliklere işarettir. Rüyada bebeği uyurken görmek ise hayatınızın güzelliklere dolu olacağına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.